Evet arkadaşlar, bugün İzmir Aliağa'dayız. Aliağa'da güzel bir ortam ve görüyorsunuz karşıda o balık tutan arkadaşlarımız. Burada balık tutan arkadaşlarımız ve böyle güzel bir görünüm ve konumu var. Bugün Barkoni ile ilgili, yani ahşaptan yapmış olduğum levrek süpürgesi, İtalyanların kullanmış olduğu balık sisteminin bugünkü ilk denemesini yapacağım. Bugün buraya ilk gelişimiz ama burası gerçekten çok güzel. Bu yeğenim Furkan Güngör, ben Hakkı Gözükara. Biraz sonra Barkoni'yi kullanırken göreceksiniz, beni de tanırsınız. İnşallah bugün güzel ve bol balıklı bir gün olur. Tabii ki de her şey nasip kısmet. Bakalım şimdi barkonimizi de deneyelim. Barkonimiz şu anda <clears throat> sökmek ve takması kolay olsun diye ben böyle bir sistem uyguladım. Bazı barkoniler sabit olabiliyor. Şimdi bir montajını gerçekleştirelim. Ondan sonra şu güzel mekanda bir sağ solu gezdirelim ve nasibimize bakalım.
Evet arkadaşlar.
İşte arkadaşlar şu anda kurulumumuzu yapıyoruz. Barkoni'nin kurulumunu yapıyoruz. Tabii öncelikle numarasına bakmamız lazım. Numaralar önemli. Şöyle bir sistem uyguladım. Böyle bir sistem. Bu geçirdiğim bu saplamalar demir yapıştırıcısı onluk, bu demirler onluktur. Pasolu onluktur. Bunları buraya montajını yapmak için karışımlı ilaç kullanılır. Demir yapıştırıcısı. Böyle de kelebek somunla sıktığımız zaman da ne kadar sıkarsak sıkalım hiçbir şekilde bu geri atım yapmaz. Bu şekilde takıyoruz. Şimdi saygıdeğer ve sevgili dostlarım, olta balıkçıları, bazı arkadaşlarım bu barkoniyi çok merak etmişti.
Bazı arkadaşlarımız merak ediyordu. Ben de onun üzerine sevgili balıkçı dostlarım Barkone'nin kullanım tarzı ve montaj olayını görmeleri için böyle bir video hazırlamayı düşündüm. İnşallah arkadaşlarıma yardımcı olabilmişimdir. Şu anda montaj aşamasındayım. Bunları iyi bir şekilde sıkalım ki barkonemizi kullanırken, sudayken <clears throat> farklı bize sorunlar çıkarmasın. Bu son kelebek civatamızı da sıktıktan sonra sıra geldi paragatların bağlanması. Arkadaşlar şimdi hazırlık için kıyıya geldik. Barkonimizi buraya böyle koyuyoruz ve ben paragat şeyine geçiyorum. Bunlar arkadaşlar barkoni için. Bunlar da sahte yemlerimiz. Ben şöyle ayrıca yani normal oltalarda ve kamışlarda kullanılan sahte rapa levrek yemini de kullanacağım ve buradaki sahteleri de kullanacağım. Bunlar biliyorsunuz silikonize. Ucuz bir yem bunlar. Bakalım şimdi bir hayırlısına bağlayalım. Bu da işte oltamız. Tabii ben şimdi biraz sonra size detaylı bir şekilde açıp bunu göstereceğim. Bakın burada T fırdı öndülerim var. Yüzlük misina kullanıyorum. Yani misina çok sağlam olması lazım ki çünkü suda çekim gücü biraz daha fazlalaşıyor. O yüzden misinamız sağlam olmalı. Bakalım şimdi bir denememize geçelim. Burada da bir mapa tarzı. Bunun ismini tam olarak hatırlamıyorum ama sanırım karabinaydı. Şöyle bir alet. Buraya karabinamızı bağlıyoruz ve şu misinayı da şu şekilde geçirip şöyle asıldıktan sonra sağlamlığını kontrol ediyoruz. Arkadaşlar biraz önce demiştim, şurası, şu ara zaten internette de bunun projesi var. Yani Barkone'nin kurulum projesi. Burası takriben yani karabinayla bu T fır döndüğünün arası 30 santim olmalı. Bu 30 santimden sonra diğer iki aralık, şöyle T'yi çekebilirsin Furkan. Şu şeyden sonraki aralık burası tam 3-4 metre civarı. Çünkü 2 metrede 2 metrede Tamam, hadi başladık.
3.
İşte arkadaşlar bu şekilde her T kur döndüğünün araları 4'er metre olacak. Çünkü yemlerin deniz dibine doğru, yani derinliğe doğru şu T'lerin uçlarına sahteleri bağlayacağız. Bunların da mesafeleri 2 metre civarında. 2 metre olduğu için araları da 4 metre. Birbirine dolaşmaması için böyle bir aralık veriyoruz. Şu anda yemlerimizi, sahte yemlerimizi bağlıyoruz. Ben dediğim gibi şurada normal oltada kullanılan levrek sahtesini, yani çarpmalı sahteyi şu şekilde bağlıyorum. Şunu şöyle geri atalım. Bu şekilde bağlıyorum.
3.
Şu anda arkadaşlar ikinci sahtemizde şöyle sahte balığımız. İlk başa bağladıktan sonra arası 4 metre olan diğer T'nin, yani T arası 4 metre olacak. Buraya geliyoruz. Ben tabi büyük bir şanssızlık ve unutkanlık, normal kilitleri almadığım için aslında burada kilit olması gerekiyor. Yani kilit olsa bu tabi daha iyi olacak. Kilit olmadığı için böyle geçme sistem yapıyorum. Böyle olmayacak diye bir şey yok ama zaman açısından tabi büyük bir bu kayıp.
Evet arkadaşlar, Barkonimizin ilk su denemesi başlıyor. Evet, herkesin gördüğü gibi Barkoni suya indi. İlerlemesini kaydediyoruz. Ben kamerayı çeken Furkan Güngör, videoyu çeken ve abim Hakkı Gözükara. İleride görmüş olduğunuz üzere Barkonimiz suyun üstünde gittiğini görüyorsunuz. Evet, su derinleşiyor. Burası tatlı su bölgesine bağlanıyor. Barkoni'yi çekiyoruz böyle. Yavaştan. Barkoni ilerliyor. Açıldı. Abim Hakkı Barkoni'yi çektikçe Barkoni açılıyor. Çektikçe Barkoni açılıyor. Ve arkasında yüzen sahte yemler. Su biraz derin olmasaydı onu da gösterme şansımız vardı ama artık bu kadarı elimizden gelebiliyor. Evet, bir adeta gemi gibi ilerliyor gördüğünüz gibi. Ve abim Hakkı Gözükara ileride. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Evet, Barkoni ilerliyor. Evet, hepinize teşekkür ederim. İyi günler.